Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle Ripple adlı coin inceleyeceğiz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar ilk başta Bitcoin'in temel analizi ve Ripple'ın temel analizini yaptıktan sonra grafik incelemesine geçeceğiz. Hoş geldiniz tekrardan. İlk başta arkadaşlar Lex Moskovski'nin bir paylaşımı vardı. Bildiğiniz şekilde kendisi Moskovski Capital'in şefi, yani sorumlusu. Ee, şundan bahsetmiş. Bitcoin için temel anlamda hiçbir değişiklik yok demiş. Ve bu sebepten hani bunu unutmayın demiş. Yani hiçbir değişiklik yok. Bunu unutmayın demiş. Bu sebepten geçmiş tabii ki olumlu. Şant Manukyan Türkiye'den bir isim. Bildiğiniz şekilde piyasaların hocası diye biliniyor. Kendisi hoca değil öğrenci yazmış ama aslında hocaların hocası yani bana, bana göre de öyle. Zaten iş yatırımında en üst kişisi diye biliyorum şu an Türkiye'de. Her neyse baktığımız zaman şundan bahsetmiş. Volatilite aylık ve iki yüz günlük dibin sakinleşmesinin bir başka göstergesi olacak demiş. Ki kendisi de hodl zaten, onu da biliyorum. Tweetlerine bakmıştım mesela. Şundan da bahsetmiş. Bazı haftalarda yüzde yetmiş beş gerileme varken ayı geldi gelmedi tartışması anlamsız. Bununla alakalı şundan bahsetmiş zaten şurada. Bir dakika. Seçici alımlar için iyi seviyelerdeyiz demiş. Ve bunun haricinde Ripple için şundan bahsetmiş. Bir dakika gelelim şuradan. Hop şöyle bir gelelim. Evet bakarsak arkadaşlar şurada da nihayet normalleşme başlıyor. B N B, X R P, AVAX gibi seçim nedeniyle pro, popülaritelere özel bir ima yok ama B N B borsa bağı nedeniyle özellikle ayrı bir göstergede coinler demiş. Yani şundan bahsediyor arkadaşlar. üç tane coin belirlemiş bu yükseliş için, seçici coinler diyordu ya. Bunlardan biri B N B, diğeri X R P, diğeri AVAX. Yani X R P de bunların içinde, bu sebepten bunu da göstermek istedim. Kendisi çok bilgili bile biliyorsunuz, biliyorsunuz. Yani çoğunuz tanıyorsunuzdur. Aşırı bir bilgiye sahip. Aynı zamanda aşırı bir tecrübesi de var. Bu sebepten dikkate almak gerekiyor diye düşünüyorum. Ee, eğer Şant Manukyan X R P dediyse bence orada bir iş vardır. Yani bir bakmak gerekiyor. Geçtik. Justin Sun kendisi Tron'un ve BitTorrent'in sahibi biliyorsunuz. Şundan bahsetmiş. Boğa piyasası bitmedi demiş. Ve kendisi de zaten dört bine yakın Bitcoin aldığını söylemişti. Tam olarak otuz altı bin, otuz beş bin, otuz dört bin o civarlardan dört bin adet Bitcoin aldığından bahsetmişti. Şu anda kendisi de hala boğa piyasası bitmedi diyor. Bana sorarsanız bence de bitmedi. Yani hala boğa piyasası devam ediyor. Geçtim bunda. Ripple için davasına geçmeden önce, evet Ripple'ın davasına geçmeden önce şundan bahsedeceğim. Ee, X R P'de arkadaşlar bir arkadaş belirtmiş, evet Crypto Bull iki bin yirmi diye bir Twitter hesabı şundan bahsetmiş. X R P sıfır nokta on bir dolardan yani on bir centten sıfır nokta yetmiş sekiz dolara yani yetmiş sekiz sente yüzde yedi, evet yüzde yedi yüz, sıfır nokta on yedi centten bir nokta doksan altı dolara yüzde bin yükselmiş. Sıradaki hamle ise arkadaşlar şundan bahsetmiş. sıfır nokta seksen iki centten, şu an sıfır nokta seksen iki sent, centteyiz, seksen üç centte dolanıyoruz. Oradan on dolara yükselebileceğinden bahsetmiş. Yani oran orantı yaparak söylüyor bunu. Oran orantı yaparsak diyor on dolara gitmemiz gerekiyor diyor.
Ee, bakacağız arkadaşlar, inşallah gidecek. Ee, dava süreci olumlu giderse bana sorarsanız, ki ona da geleceğim birazdan. Gerçekten on dolarlara gidebilir, onu da söyleyeyim. Geçtim direkt. Şimdi dava vardı. Dava ne oldu? yirmi bir Mayıs'ta bir dava vardı. Biz de bundan bahsettik. yirmi bir Mayıs dikkat dedik. Peki ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Neden? X R P'nin verdiği cevabı, da, cevap verdi çünkü ona S E C'in bir sorusuna cevap vermişti, yani bir suçlamasına. S E C bunu kabul etmedi. Yanlış savunma veriyorsunuz dedi. Ondan sonra bununla alakalı tartışmaya başladılar. Yani birazcık iş yılan hikayesine dönecek gibi duruyor. Bu sebepten ben bu davanın arkadaşlar kısa bir zamanda, yani yakın bir tarihte sonuçlanacağını düşünmüyorum, onu söyleyeyim. Ya bana kalırsa bayağı uzayacak bir dava. Ki ben Ripple'ın da kaybedeceğini düşünmüyorum. Neden? Ripple'ı baktıysanız eğer on, on dört ya da on bir avukat savunuyordu. S E C'yi üç avukat savunuyor. Yani Ripple'ın o yönden şeyi daha sağlam. Hukuksal anlamda yapısı daha sağlam, onu söyleyeyim. Geçtik. Ee, ayrıca şurada S E C ve Ripple arasında yeni bir duruşma gerçekleşti. Bunu da gösterdim. Ee, bununla alakalı da şunu söylemek istiyorum. Ripple bir yanıt vermişti. Daha, daha demin de açıkladım. S E C bunu kabul etmedi falan. Ondan sonra yargıç, yargıç da şunu söylemiş. Bir an önce açıklanacak demiş bunun sonucu. Bana sorarsanız dediğim şekilde ben uzayacağını düşünüyorum. Yani bir an önce bence açıklanmaz. Bana öyle geliyor. Ee, başka bir veri var elimizde. Balinaların hareketleri. Şunu fark ettik arkadaşlar. Özellikle yönetim olarak Telegram grubunda falan da bahsettik. Bundan bayağı tartıştık. Bakarsak arkadaşlar borsalara Tether aktarılıyor. Yani bakarsak yetmiş beş milyon adet Tether aktarılmış. Bu beni düşündürtüyor. Yani bu insanlar almayacaksa niye aktarmış? Ki bu sadece bu veri de değil. Yani yetmiş beş milyon değil. Bakarsak şurada arkadaşlar ciddi oranda aktarılıyor. Yani mesela şuradan gösterelim. Böyle biraz daha aşağı inelim. Bir sürü vardı yani daha demin baktık mesela. Gelelim şöyle. Şuradan evet bakarsak mesela elli sekiz milyon dört yüz on bin sekiz yüz yirmi altı adet Tether Huobi adlı borsaya aktarılmış. Ee, bakarsak yine bir sürü aktarılma var ve ben şunu düşünüyorum. Yani bu kadar insan aptal olamaz. Bu kadar insan bir şey aktarıyorsa hani borsaya bu kadar dolar aktarıyorlarsa bu adamlar ya alacak ya alacak. Başka bir çareleri yok. Ya altcoin ya bitcoin. Bakacağız buna da. Ee, ancak şu an piyasada olumluyum. Yani temel analiz de olumlu gösteriyor. Zaten Lex Moskovski de benimle aynı fikirde. Ee, bir günlük grafikte bakalım. Peki Bitcoin'de ne var? Yani Bitcoin bildiğin şekilde altcoin'leri etkiliyor. X R P'ye bakmadan önce buna bir bakmamız gerekiyor. Bitcoin'e baktığımız zaman şunu görüyoruz. Altımızdan gelen bir destek vardı. Ben bunu Telegram grubunda da dedim dün. Gene panik başladı şuraya düşünce. Dedim ki ya altımızdan gelen destek hani öyle yenilir yutulur cinsten bir destek değil. Tamına tamına bakarsak yani bir yılı geçmiş bir destekten bahsediyoruz. Mart ayından beri geliyor. O korona çöküşünden bu yana. Bakarsak burada bir daha test edilmiş. Başlıyor zaten. Şurada uzun süre test ediliyor. Şurada bir daha test edildi. Zaten o büyük çöküşte biliyorsunuz. Sonra tekrardan burada test edilecekti. Kıl çıkarttık. Tekrardan yukarı çıktık. Şu anda da yukarı yönde tırmanıyoruz. Bakarsak üstümüzden gelen bir direnç var. Bu dört saatlik grafikte daha net gözüküyor. Bakarsak şuradan bir, şurada iki, şurada üç diye bakarsak destek var. Direnç de var. Üstümüzden gelen dirençleri bahsediyorum zaten. Bakarsak direnci test ettik yani bir, iki ve üç olmak üzere. Şu an bir daha test edeceğiz gibi duruyor. Ben bu direnci aşarsak alım yapacağım. Bunu söyleyeyim. Zaten bizim elimizde yüklü miktarda Ripple vardı. Ben bundan bahsediyordum. Hani kar satışları falan da yapmıştık. Ama hala bir miktar duruyor Ripple. yüzde on beş, yüzde yirmi gibi bir nakitimiz var grupça. O grupça nakitimiz arkadaşlar coin toplayacağız, onu söyleyeyim. Eğer burayı aşarsak, bu direnci aşarsak. O direnci aşmamız için de bu dört saat boyunca denememiz durumunda otuz sekiz bin, bir dahaki dört saat boyunca denememiz durumunda da otuz yedi bin beş yüz gibi duruyor. Onu söyleyeyim. Ee, bakarsak direnci aşmamız durumunda ben yükseleceğimi düşünüyorum. Ee, bunun haricinde bir tane daha veri var. Bu veri daha da güzel. Bakalım şuradan şöyle bir günlük grafikte olması lazım. Yok, haftalıktaydı. Haftalık grafikte baktığımız zaman arkadaşlar, bir dakika, bundan önce hatta bir eğriyi göstermek istiyorum. Bir eğriyi gösterelim. Buna zaten geçeriz. Evet. Şöyle bir eğri çizimi yaptım arkadaşlar. Eğri nedir diye soranlar var. Eğri şu arkadaşlar, bakarsak yani bir parabolik şekilde. Evet, parabolik şekilde diyebiliriz herhalde. Parabolik bir şekilde arkadaşlar fiyatın yön bulması. Yani bakarsak mesela şuradan örnek gösterebilirim. Ee, şurada mesela bir kere vurduk. Direnç olarak kullandık. Şurada geldik bir daha direnç olarak kullandık. Şurada geldik bir daha direnç olarak kullandık. Ve şurada geldik bir daha direnç olarak kullandık. Görüyorsunuz ve hepsinden tepki yemişiz. Yani bu bir direnç oluyor yüzden. Ee, bakarsak şurada da mesela destek olarak kullandığımız bir eğri var. Bakarsak şurada bir, şurada iki, şurada üç, şurada dört olarak kullanmışız. Ve bugün yani bu hafta ya da bu ilerleyen haftalarda düşmemiz durumunda bizi götürdüğü yerler eğrinin bakarsak yirmi yedi bin yirmi sekiz bin dolarlar olarak gözüküyor. Evet, yirmi sekiz bin dolarlar olarak gözüküyor. yirmi üç yirmi dört Ağustos gibi test edersek bunu söyleyelim. E, ve bunun haricinde de bir tane patern gösterdim ya size, dedim sonra bakarız. Bu paternin hedefine baktığımız zaman arkadaşlar bu patern de bizi sekiz bin dolarlara götürüyor. Ama şunu da söyleyeyim, sekiz bin dolara götürmeden önce bir yükselişten bahsediyor bu patern. Ki hani bu paternin normalde şöyle yapılır arkadaşlar, mesela X A B oluştu atıyorum. Bakarsak X A'ya oluşmuş, A'ya oluşmuş, B'ye oluşmuş. C A'ya oluşmadan normalde çizim yapılmaz. E, ben yaptım. Yani aslında hatalı olabilir, onu söyleyeyim. Yani şu an bu sadece bir ihtimal. Çok düşük bir ihtimal. E, sadece gözünüzün ucuyla bakın yani. Öyle söyleyeyim size. Ama çok büyük bir ihtimal vermeyin buna. Çünkü bakın tekrar ediyorum. Hani bu sadece bir olasılık. Daha C ayağı oluşmamış. Hani bu şeye benziyor. Dereye girmeden paçaları sıvamaya benziyor. Daha C ayağı oluşmadan biz bunu çizdik. Aslında pek doğru bir şey değil, onu söyleyeyim. Ama sadece bir olasılık. Yani bakın tekrar ediyorum. Sadece bir olasılık. Ve bakarsak burada e, bullish butterfly var. Ya daha oluşmadı daha doğrusu. Yani bir olasılık, tekrar ediyorum. C ayağı oluşursa arkadaşlar bizi kırk üç kırk dört bin lira götürüyor, onu söyleyeyim. E, bunun haricinde de bir tane daha verimiz var. Bu verimizi de günlük grafikte şöyle bir gösterelim. Günlük grafikte bakarsak arkadaşlar yine eğri şeklinde. Bakın yine eğri şeklinde e, bir tepe oluşturduğumuzu görüyoruz. <clears throat> Bakarsak şurada bir daha vurmuşuz. Şurada test ettik, şurada test ettik, şurada test ettik ve tekrardan burada test ettik. Şu an test etmemiz durumunda bugün bakarsak üstümüze kırk beş bin kırk altı bin var. Eğer bakarsak on yedi on sekiz Haziran gibi test edersek de kırk bir bin kırk iki bin civarlarına denk gelen bir direncimiz olacak gibi duruyor üstümüzde. E, tabii ki bu paraboleye bakarsak üstümüzdeki direncin, özellikle hani şu dört saatlikte belirttiğim üstümüzdeki direncin aşılması durumunda ben hızlı bir şekilde kırk dokuz bin elli bin dolar civarlarına geleceğimizi düşünüyorum. Burayı aşarsak daha da yükseliriz. Burayı aşamazsak da zaten aşağılara doğru yolculuk başlar. Ancak dediğim şekilde dirence bakmamız gerekiyor. Peki dominansa bakalım. Yani dominansta ne var? X R P için önemli çünkü Ripple diye adlandırdığımız coin aynı zamanda bir altcoin. Yani bunu biliyoruz. E bakarsak şunda şunu söyleyebilirim. Yani olumlu bir şey söyleyeceğim dominans hakkında.
Dominansta bir yükseliş gördük. Bu yükselişin sebebi Bitcoin'deki aşırı agresif düşüşlerdi. Ve bakarsak bu düşüşü yaşadık. Şu an Bitcoin yavaş yavaş toparlıyor. Ve bakarsak Bitcoin toparlarken dominansta hafif de olsa bir düşüş görüyoruz. sıfır nokta yetmiş ikilik de olsa hafif yani, onu söyleyeyim. Ama bir düşüş görüyoruz. Ve bakarsak şunu söyleyebiliriz. Uzun süre bakın şuralarda özellikle yani hemen hemen her mumda direnç olarak kullandığımız bir yeri tekrardan şurada direnç olarak kullanmışız ve oradan tepki yedik. Aşağılara doğru inmemiz durumunda otuz dokuz nokta on iki var altımızda. Orası önemli bir yer olabilir. Neden önemli bir yer olabilir diyorum. Bakarsak arkadaşlar haftalık grafikte oralar daha önceden de kullanılmış. Bakarsak şurada mesela otuz dokuz nokta on ikiyi kullanmışız. Bu sebepten arkadaşlar dikkat etmemiz gerekiyor. otuz dokuz nokta on ikiye inebiliriz. Bu tabii ki altcoin'lerin lehine olur. Üstümüzde de direnç var. Bu direnci açmadığımız sürece altcoin'lerin aleyhine bir hareket olacağını da düşünmüyorum. Peki gelelim şimdi Ripple'ın bir grafiğine bakalım. Ripple'da ne var? Ripple'ın şöyle Binance. Evet, şuradan Ripple'a baktığımız zaman arkadaşlar Ripple aslında çok iyi götürüyordu bu işi. Bitcoin çöküşü olmasaydı hatta biz hani bunda çok iyi yerlere geleceğini düşünüyorduk. Çok iyi yükselişler bekliyorduk. Ee, bakarsak şurada özellikle bir nokta altmış ikilere kadar yükseldik. Hatta şu üstümüzden gelen direnci de aştık. Bir dakika şunu da şöyle bir dört saat diye alalım. Evet, bakarsak üstümüzden gelen direnci de açtık. Peki ne oldu? Yani niye çıkamadık? E Bitcoin düştü. Tabii ki bu da Bitcoin düşüşünden nasibini aldı. Bir dakika şunu şöyle bir getirelim. Evet, Bitcoin düşüşünden nasibini aldı ve bakarsak üstümüze üç kere tam burada bir, şurada iki ve şurada üç kere kullandığımız bir direnç var artık. Ee, üstümüzde bir direnç var. Ve bit, e, şu an bu direnci aşmamız için bugün denememiz durumunda ki çok zor, hani öyle diyeyim, ya da yirmi beş Mayıs'ta denememiz durumunda bir nokta altmışları aşmamız gerekiyor. Ha, on dolara gidebilir mi? Bana birazcık astronomik rakamlar geldi. Ama olabilir mi? Olabilir. Yani bakarsak aslında on bir sentteyken de dediği şekilde seksen sekiz sente çıkmışız. Yani aslında bu da astronomik duruyor. Bakarsak zaten orada bahsetmiş yani yüzde yedi yüz, yüzde bin falan. Ee, bu sebepten olabilir aslında, bakarsak çıkabiliriz. Ama yukarımızdaki üstümüzden gelen direnci bir izlememiz gerekiyor. Ve Bitcoin'in dört saatlik grafikte özellikle bakın ben onu daha çok önemsiyorum. Bitcoin'in dört saatlik grafikte şu üstünden gelen direnci aşması gerekiyor. Üstünden gelen bu direnci aşarsa artık ben bu düşüşlerin sona ereceğini düşünüyorum. Ee, bunun haricinde bir endeks daha göstereceğim size. Fear and Greed Index. Ne demek bu endeks? Fear and Greed ne demek? Korku ve açgözlülük diye Türkçe'ye çevriliyor. Fear dedi korku, greed dedi açgözlülük. Ee, bunu bir açalım arkadaşlar, bir bakın isterseniz. Yani oranına bir bakalım. Bakarsak arkadaşlar ona düştüğünü görebiliriz. Korku ve açgözlülük endeksinin ve aşırı korku veriyor. Bakarsak kırmızı yakıyor. Bu da şu demek oluyor arkadaşlar. Bakarsak tarih, yani tarihsel olarak baktığımız zaman ne zaman biz on civarlarına düşsek, bakın onlara bile değil on birlere, yani dokuzlara, sekizlere, o civarlara düşsek fiyat orada dibi yaşıyor ve oradan dönüyor. Bu da aslında bana birazcık güven veriyor. Ben ve bu sebepten aslında ben Bitcoin'in dipleri yaşadığını düşünüyorum. Zaten dünkü videomda da bunu dedim. Açıp izleyebilirsiniz. E, bu sebepten ben buradan döneceğimizi düşünüyorum. Buradan dönerse güçlü bir çıkış olabilir. Bunu söyleyeyim. E, bakarsak burada da Fibonacci çekeceğiz. Üstümüzde arkadaşlar direnç olarak kullanacağımız yerler neresi derseniz. Bir dakika şuradan şöyle tutalım. Yine aşağıya kadar çekelim. E çektik. Şu anda da bakarsak aslında Fibonacci'nin sıfır nokta iki yüz otuz altı seviyesini, bir dakika ters değildir umarım.
Bir dakika kaydı o. Evet oldu. Bakarsak arkadaşlar tersi değil. Bir bakalım onu tersi mi? Değil. Evet, karşıda değil. Bakarsak sıfır nokta iki yüz otuz altıyı şu an üstümüzde bir direnç olarak kullanıyoruz. Bu direnci aşmamız durumunda bakarsak hızlı şekilde ben özellikle şu yukarıdan gelen direnç çizgisinde, trend çizgisini diyelim. Onu da aşmamız durumunda arkadaşlar kırk sekiz bin kırk dokuz bine, yani Golden Pocket diye adlandırdığımız önemli destek ve direnç hatlarına geleceğimizi düşünüyorum. Bu seviyeler önemli olabilir. Bakacağız buna da tekrardan. E, direnci aşarsak tabii ki buralar söz konusu olacak. Ancak şu an piyasa olumlu duruyor. Dominans güçlü şekilde düşüyor. Çok güçlü olmasa da yüzde bir gibi bir düşüşü var. Aslında piyasa için olumlu bu. Bu sebepten arkadaşlar bakın şunu söylüyorum. Elimde Ripple olsa asla satmazdım. Bitcoin'deki şu direnci aşmamız durumunda da Ripple'a ekleme yapardım. Bakın bunu söylüyorum. E, ve bu sebepten sizlerle bunu paylaşmak istedim. Şunu da unutmayın. Şant Manukyan gibi e, özellikle Türkiye'nin belirlediği nadir insanlardan biri bile bunu paylaşıyorsa buna bir bakıp bir faz almak, yani bir düşünmek gerekiyor, bunu söyleyeyim. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.